Selamlar. Bu videoda R O C ve A U C kavramlarını işleyeceğiz. Bu kavramlar bizim yine e, sınıflandırma problemlerinde kullanmış olduğumuz metriklerden, ikisi ayrılmaz bir ikili diyebilirim aslında. Hemen R O C'la başlayalım. R O C ya da Receiver Operating Characteristics bizim değişen thresholdlar için modelin performansını ölçmüş olduğumuz bir metrik. Bu kavramı az sonra daha detaylı açıklayacağım. Ama öncelikle bu metriğin içerdiği şuradaki iki terime ve ekstradan şu iki terime de bir bakalım beraber. True Positive Rate olarak ifade ettiğimiz kavram aslında sağda formülü görüyorsunuz. Burası Recall'un formülüyle birebir aynı. Sadece farklı bir isimlendirmesi diyebilirim. Zaten Recall'un tanımına da benziyor. Hani doğru pozitif oranı şeklinde ifade ediliyor. True Positive Rate hesaplaması çok basit. E, Confusion Matrix'te yine gidip True Positive bölü True Positive artı False Negative şeklinde işlem yapabiliyorsunuz. Bunu hesapladığınız zaman e, Recall ya da True Positive Rate nasıl adlandırıyorsanız artık e, hesaplamış oluyorsunuz. Bir de False Positive Rate var. Bu yeni bir hesaplama yöntemi ama adı üstünde zaten hani e, false positive oranı. Şimdi false positive bölü false positive artı true negative şeklinde bu da hesaplanmış oluyor. Yine kendiniz gidip bu Confusion Matrix'te e, buradaki ifadeler neyin neye bölümüymüş, neyin neye toplamıymış şeklinde gidip bir kendiniz bakın burada e, nasıl hesaplandığını orada görsel olarak da görmüş olun. Bir de iki tane kavram var. Bunlardan da burada bahsetmek istedim. Sensitivity olarak, yani hassasiyet olarak çevriliyor galiba Türkçe'ye, tam emin değilim. E, sensitivity bizim aslında recall için kullanmış olduğumuz başka bir isim. Yani recall'un aslında şu ana kadar üç tane ismi olmuş oldu. Yani bu neden bu kadar çok isimlendirme var? Genelde e, bunların hepsi recall'un hesapladığı şeyi aslında belirtiyor, belirtmiyor değil. Farklı paper'larda, farklı alanlarda böyle farklı terimler kullanılabiliyor. Sensitivity özellikle e, sağlık, yani medicine kısımlarında çok fazla kullanılan bir kavram şu ikisi. İşte e, normal machine learning'de recall çok kullanılabiliyor. İşte R O C hesaplayacağımız zaman bunu T P R olarak ifade ediyoruz biz. Yani bu şekilde değişebiliyor. Sensitivity ama temel manasıyla recall'la aynı. Bir de specificity kavramı var. Bu da bir eksi false positive rate. Şurada F P R'yi hesapladık zaten false positive rate olarak. Bu da yine sağlık alanında sıkça kullanılan bir terim şeklinde ifade edebilirim. Şimdi bu dört terimi tanıdık. Bir de hemen şurada R O C eğrisini nasıl çizebiliyoruz ona bakalım. R O C genel olarak bir eğridir yani. Ee, eğriyi biz isimlendirmek için R O C diyoruz. Şimdi R O C eğrisinin bakın x ekseni tarafında false positive rate var. Y ekseni tarafında da true positive rate var. R O C eğrisinin çizimi bu şekilde. Yani siz gidersiniz, thresholdlarınızı değiştirirsiniz. Değişen thresholdlar için burada noktalar gelir. Mesela mavi için konuşuyorum. İşte threshold'u bir ayarladınız, burası geldi. Sonra ayarladınız, burası geldi. Burası geldi. Yani burası geldi dediğim false positive rate'in değerini, true positive rate'in değerine gidiyorsunuz. Burada işaretliyorsunuz. Sonrasında bunları birleştirdiğiniz zaman elinize bir eğri gelmiş oluyor.
Şeklinde belirtmiş olayım. R O C eğrisi budur aslında. Threshold'ların nasıl değiştiğini az sonra daha detaylı göstereceğim. Threshold'lar sıfırdan bire kadar e, farklı farklı değerlere eşitleniyor. Sonrasında hesaplamaları yapıyorsunuz. Yani şu iki terimi hesaplıyorsunuz, işaretliyorsunuz. Sonrasında grafiği çizdiriyorsunuz. Sistem bu şekilde işliyor aslında. Şimdi R O C sadece olasılıksal çıktı veren modeller için kullanılır. Ne demek istiyoruz sadece olasılıksal çıktı derken? Yani sizin binary sınıflandırma probleminiz olsun. Ee, eğer olasılıksal çıktı veren bir modeliniz varsa e, sıfır ile bir arasında herhangi bir değeri çıkartabilir. Yani sıfır nokta beş, sıfır nokta iki, sıfır nokta yedi, yani çıktının mantığı aslında o sınıfa ait olma olasılığı kaç sorusunun cevabını vermiş olur. E, burada olasılıksal çıktı veren modellerde R O C kullanabiliyoruz. E, sıfır bir output'u veren modellerde de e, kullanılan yöntem var ama çok sağlıklı olmuyor. Yani şu şekilde sıfır bir output veren modeller discrete classifier olarak ifade ediliyor şekilde. Discrete classifier. Ee, bu modeller size direkt sıfır ile bir arasında sıfır nokta beş, sıfır gibi olasılıksal bir çıktı değil de direkt sıfır ya da direkt bir şeklinde, hani bu iki input'tan bir tanesini verir. Binary classification için konuşuyorum tabii ki. Hani bunlara discrete classifier diyoruz biz. Böyle modeller üzerinde R O C çalıştırmaya e, yani R O C hesaplamaya çalışırsanız elinize şu şekilde bir eğri değil, sadece tek bir nokta gelir. Onu da biraz sonra yine grafik üzerinde gösteriyor olacağım. Ama R O C'un en sağlıklı çalışma biçimi, yani bu şekilde eğri elde etmemiz için modelimizin olasılıksal çıktı vermesi gerekiyor şeklinde belirtmiş olayım. Şimdi R O C'u nasıl hesaplıyoruz, beraber ona bakacağız. Bakın e, sistemimiz basit aslında. Burada bir ground truth label'ımız var. bir bir sıfır şeklinde, yani gerçek class'lar bunlarmış. Bir de bizim algoritmamızın vermiş olduğu olasılıksal çıktılar var. sıfır nokta dört, sıfır nokta altı, sıfır nokta iki şeklinde. Ve şimdi burada farklı farklı eşik değerler görüyorsunuz. Bu eşik değerleri neye göre belirliyoruz, hemen anlatayım. E, genel geçer en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi sırasıyla her bir veriyi içerecek şekilde alma işlemi. E, yani bakın şurada öncelikle sıfır nokta bir ile başlıyorum ve hepsi görüyorsunuz sıfır nokta birin üzerinde, yani hiçbir veriyi içeremedim daha. Yani hiçbir veri eşik değerin altına düşmedi. Sonrasında eşik değeri sıfır nokta üç yapıyorum. Bakın sadece bu veri eşik değerin altına düştü. Sonrasında sıfır nokta beş yapıyorum. Bu veri de düştü artık şu ikisi eşik değerin altında. Sonrasında sıfır nokta yedi yapıyorum. Bu de, e, bu veri de e, düşmüş oldu eşik değerin altına. Yani bu şekilde eşik değeri her seferinde yeni bir veriyi içerecek şekilde arttırıyorum. E, yani burada tabii ki e, direkt böyle sıfır nokta üç, sıfır nokta beş gitmek zorunda değil. Atıyorum sıradaki veriniz sıfır nokta elli altı ise siz eşik değeri sıfır nokta elli yedi yaparsınız ve artık bunu da içeriyor olur. Yani bu şekilde arttır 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 arttıra gidiyorum.
Şimdi e, bu şekilde eşik değerleri belirledikten sonra e, bir de yuvarlama işlemi var aslında. Tahminimi oluşturuyorum. Yani bakın, eşik değerim sıfır nokta bir ne demek? Ben sıfır nokta birin üstündeki her şeyi bir olarak tahmin edeceğim. Altındaki her şeyi sıfır olarak tahmin edeceğim demek. Hepsi sıfır nokta birin üstünde, hepsi bir oldu. Şimdi sıfır nokta üç için işlem yapıyorum. Hepsi sıfır, e, şurası sıfır nokta üçün altında, burası sıfır oldu. Sonrasında bir oldu geri kalanlar. sıfır nokta beşten ayıralım. Sadece burası bir oldu. sıfır nokta yedinin üzerinde değil hiçbiri. O yüzden hepsi bakın burada sıfır olmuş oldu. Bu şekilde tahminlerinizi yapıyorsunuz ve gidiyorsunuz her bir eşik değer için true positive, false positive rate hesaplıyorsunuz. Yani işte burada true e, eşik değer sıfır nokta bir için konuşuyorum. True positive rate'i hesaplayalım. True positive e, burada bir, iki tane true positive var. Sonrasında formüle baktım, false negative. Elimde hiç false negative yok benim burada. O yüzden aslında iki bölü ikiden true positive rate bir olmuş oldu. Aynı şekilde F P R'yi de kendiniz oturup bir elinizde işlem yaparak hesaplayabilirsiniz. O da bir geliyormuş. Ve artık siz ne yapmış oldunuz? Ee, bu şekilde eşik değer sıfır nokta bir için T P R, F P R hesaplamış oldunuz. Aynısını diğer eşik değerler için yapıyorsunuz. T P R, F P R hesabını yapıyorsunuz. Ve elinize bakın burada değerleriniz geldi. Şimdi R O C eğrisini nasıl çizdireceğim? Artık iş çok kolay. Gidiyoruz, her şeyi yerine koyuyoruz. Ben eşik değerin en yukarıda olduğuna, olduğu kısımdan başlayacağım göstermeye. Bakın T P R'de sıfır gelmiş, F P R'de sıfır gelmiş. Geliyorum burada sıfıra sıfır noktasını işaretliyorum. Sonrasında T P R sıfır nokta beş, F P R sıfır. Orası da bakın burası. Yani şu iki nokta olmuş oldu. Bunu zaten şu şekilde birleştirmişim. Sonrasında T P R bir, F P R sıfır. Şu şekilde false positive rate sıfır oldu. T P R'de şurada bir olmuş oldu. Yani şu şekilde birleştirdim. Ve son olarak bire bir noktasında şu şekilde işaretledim. Ve elime şu şekilde bir e, eğri demek çok doğru olmaz ama şu şekilde bir e, şekil gelmiş oldu. Şimdi burada şunu belirteyim. üç veri olduğu için grafik çok mantıksal görünmüyor ama normalde çok verili işlemlerde çizdirdiğinizde elinizde bu şekilde smooth olarak ifade edebileceğimiz grafikler gelmiş olur. Ben sadece burada işlem kolaylığı olsun diye sayıyı az tutmuştum. O yüzden hani üç tane veri var burada. Çok e, güzel bir grafik gelmedi. Onun ben de farkındayım. Ama gerçek dünya grafikleri daha böyle anlamlı, daha böyle eğrisel olmuş olur. Şimdi e, bir de şurada discrete classifier'la e, şey discrete classifier ve olasılıksal çıktı veren modeli göstereyim. Şimdi şurası zaten bizim probability veren, yani olasılıksal çıktı veren beş tane modelimizi mesela burada örnek olarak çizdirmişiz. Bakın modeller eğrisel şekilde gitmiş oluyor. Gerçek dünya problemi gibi bu şekilde eğrisel gitmiş oluyor. Ama discrete classifier'e baktığınız zaman yine beş tane model var ama bunlar sadece tek bir nokta. Tek bir nokta olmasının sebebi de aslında farklı eşik değerler belirlesem bile hiçbir şey değişmiyor. Yani direkt modelim şu şekilde mesela bir sıfırlardan oluşuyorsa ben farklı eşik değer seçsem bile bunlar başka bir yere yuvarlanmayacak. O yüzden hani eşik değeri değiştirmek hiç önem arz etmiyor. Tek bir tanesi için hesaplayıp geçiyorum.
Discrete Classifier'da da aslında bu şekilde görünmüş oluyor e, R O C. Şimdi bir de hemen e, şundan bahsetmiş olayım. R O C eğrisi nasıl başarılı, nasıl başarısız oluyor? Burada çizdirmişiz. Hemen bunun üzerinden bir göstermiş olalım. Bakın, genelde zaten e, discrete şey e, R O C eğrisi çizilirken bir de şu baseline çizgisi çizilir. Baseline çizgisi şu şekilde köşegenden köşegene, yani şekilde köşegen oluşturacak şekilde çizilir. Hani e, x eşittir y doğrusu boyunca çiziliyor aslında. Bunu çizdirirsiniz. Sonra bir de R O C eğrilerinizi çizdirirsiniz. En başarılı R O C eğrisi şu şekilde gidebilendir aslında. Şu şekilde giden varsa bu en başarılısı oluyor. Sol üste doğru yaklaşan da e, daha başarılı olarak ifade ediliyor. Yani burada daha başarılı olan mavi çizgi, şurada görmüş olduğunuz şu mavi çizgi diğerlerine göre daha başarılı. Bu model diğerlerinden daha iyi e, R O C skoruna sahip, yani R O C daha iyi bir model şeklinde belirtebilirim aslında. E, şurada sonra görmüş olduğunuz turuncu modelde ikinci kısım olarak ifade ediliyor. Yani ikinci sırada da bu geliyor aslında. Şimdi Discrete Classifier'da da mantık benzer. Sol üstte yakın olan, yani şuradaki noktayı çıkartacak olan en başarılı model oluyor. Burada da işte e, mavi ile kırmızı yine başarılı sayılabilir. İkisinin e, R O C bazında çok e, ufak farkları var. E, yani yine burası, yani mavi ve kırmızı en iyi modeller arasında sayılabilir. Şu e, baseline çizgisi, buna baseline çizgisi denir. Yani e, burada random classifier olarak ifade etmişiz. Hani hiç iyi eğitim, yani ne diyelim, en basit model şeklinde ifade edebilirim. En basit modelin vereceği output bu. Yani en basit modelimiz nedir bizim? Random sıfır ya da bir çıkarması ya da hepsini bir çıkarması olabilir. Hani bu şekilde akla mantığa uymayacak en basit modeli ifade eden çizgiyi biz baseline model diyoruz. Baseline modelin altına düşen model e, kullanılabilecek model değildir. Yani en kötü modelden bile kötü performans veriyor gibi bir yorum yapabiliriz aslında. Hani bu noktada eğer eğriniz şu şekilde gidiyorsa bu kullanılabilecek model değildir. Yani bu modelin outputlarını simetrik olarak buraya yansıtırsanız bile daha iyi sonuç almış olursunuz. Yani modeliniz yanlış öğrenmiş demektir kısaca. Hani bu baseline çizgisinin altına düşmemesi önemlidir ve mümkün olduğunca sol yukarıya doğru yaklaşması gerekiyor aslında modellerimizin. Şimdi son olarak bir de A U C kavramını işleyelim. A U C, area under the curve şeklinde ifade ediliyor. A U C çok basit. R O C eğrisinin altında kalan alan. Şimdi burada A U C'un bize faydası tek bir sayısal değer ifade ediyor. Bakın, R O C bir eğri olarak önümüze geliyor. Buradan direkt işlem yapması zor olabilir. A U C burada daha bizim yardımımıza yetişiyor. Tek bir sayısal değeri ifade ediyor. Bu yüzden yorumlanması kolay. Yani önünüze şu şekilde bir kısım değil. Bakın, burada da zaten A U C'ları yazmışız. Hani tek bir sayısal değer geliyor. O yüzden hesaplaması kolay. Yani sıfır nokta sekiz büyüktür sıfır nokta yedi. Bu hesabı çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Ama bakın, şu eğriler bazında hani hangisi daha iyi, hangisi kötü, daha kötü. Mesela biri birinin şöyle gider. Biri bir kısımda üstte, bir kısımda altta kalır. Hani böyle durumlarda hangisi daha iyi karar vermesi zor olabiliyor. O noktada A U C daha iyi. Yüksek A U C demek daha iyi model demek. Bunu belirtmiş olalım. Şimdi şu eğrinin altında kalan alanı nasıl hesaplayacağız sorusu e, biraz sıkıntı. Burası artık e, geometri, matematik kısımlarına giriyor. Çünkü yani e, basit bir integral alınabilecek bir kısım değil. Çünkü burası bizim doğrudan elde ettiğimiz bir fonksiyon değil. Hani şurada çizdirmiş olduğumuz bu mavi çizgi bizim fonksiyon değil. Aslında noktaları birbirine birleştirerek oluşturmuş olduğumuz bir çizgi. Hani bu noktadan bu noktada direkt integral alayım alan gelsin olmuyor.
E, farklı yöntem var hesaplamak için. İşte bu, şunu okuyamıyorum ama e, geometrik bir yöntem var. Burada farklı farklı yöntemler var. Onlardan bu videoda bahsetmeyeceğim. Kendiniz e, merak ediyorsanız gidip bakabilirsiniz ama matematik olarak bir tık ağır yöntemler. Hani e, şu mesela ne yapıyor? Çok basit bir şekilde şu şekilde dörtgenler oluşturuyor gibi bir durum var. Sonrasında oranın alanlarını topluyor gibi değişik değişik yöntemlerle yapılabiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Precision Recall A U C var. Precision Recall A U C da Precision Recall eğrisi. Bunu Precision Recall videosunda bahsetmiştik zaten. Precision Recall eğrisinin altında kalan alandır. Birçok durumda Average Precision ile aynı şeydir. Ee, farklı olma yöntemi yine şurada hangi hesaplama yöntemiyle yaptığınızla alakalı. Yani şunu bilmiyorsanız, bu arada Precision Recall eğrisini bilmiyorsanız gidip hemen o videoyu tekrar bir bakabilirsiniz. O videonun sonunda bahsedilmişti. Hani o eğrinin altında kalan da Precision Recall A U C olmuş oluyor ve Average Precision ile ifade ediliyor birçok birçok durumda. Edilmediği durumda eğer kullandığınız yöntem farklıysa o zaman e, farklı bir sonuç elde ettiğiniz için aslında aynı şey olmuyor. Yani yüzde doksan dokuz aynı şeyi o şekilde belirtmiş olayım ben. E, A U C kavramı da bu şekilde R O C eğrisinin altında kalan alanı ifade ediyor çoğu zaman ve tek bir sayısal değer veriyor. O yüzden yorumlanması kolay diye belirtmiş olalım. Şimdi gelin bir de kod kısmında beraber bunları nasıl yapıyoruz ona bakalım. Şimdi de kod kısmıyla devam ediyoruz. Hemen yine Scikit-learn Metrics içerisinden üç tane importumuz var. R O C Curve, A U C ve R O C A U C Score. Bunların ne olduğundan, farkının ne olduğundan hemen bahsedeceğim şimdi. Bunları importladık. İlk başta R O C Curve'ü biz nasıl çizdirebiliriz ona bakacağız. Burada bir Y e, olarak tanımlamışız. Bakın burada e, Y'yi numpy nokta random, yani random bir şekilde on elemanlı olacak şekilde çalıştırıyorum. Y'nin içeriğinde hemen ben şu şekilde bir göstereyim size. Bakın sıfırlardan ve birlerden oluşuyor burada. Bir de Y predicted'ın içeriğini göstereyim. Bakın burada da yani benim algoritmam tahmin etmiş olduğu değerlerde bu sefer olasılıksal çıktılar olarak burada görünüyor. Olasılıksal olduğunu göstermek isterim. Ee, sonrasında R O C curve nasıl hesaplanır onu bir göstereceğim. Direkt R O C curve yazıyorsunuz. Yani şuradan importladığınızı yazıyorsunuz. İçerisine Y'yi ve Y predicted'ı veriyorsunuz. Bu size neyi döndürüyor? Hemen onu bir göstereyim. False positive rate, true positive rate ve thresholds'u size bir üçlü olarak aslında döndürmüş oluyor. Yani seçmiş olduğu threshold, threshold için false positive rate ne, true positive rate ne? Bunu döndürmüş oluyor. Bunların içeriğinde bence hemen şu şekilde bir e, gösterebilirim. Bakın farklı farklı seçmiş olduğu threshold'ları burada görüyorsunuz. E, infinity yani sonsuzdan sıfır nokta doksan yedi, sıfır nokta kırk üç, sıfır nokta on sekiz şeklinde e, seçmiş. Bunlara karşılık gelen mesela true positive'ler neymiş? Bakın infinity seçince true positive rate sıfır geliyormuş. Bunu seçince bu geliyormuş şeklinde gidiyor. Aynı şekilde siz kendiniz e, false positive rate için de bakabilirsiniz. Yani R O C curve size böyle bir üçlü döndürüyor diyebilirim aslında. Bunu görselleştirmek için de şöyle bir kod yazdık. E, P L T figürün altına iki tane plot atıyoruz. F P R, T P R'yi aslında e, görsel olarak bastırıyoruz. Şu threshold'larla işimiz yok ama kendiniz e, görsel olarak incelemek istiyorsanız inceleyebilirsiniz. Bu şekilde elimize R O C curve gelmiş oldu. Çok da güzel bir R O C curve gelmedi. Bir daha çizelim. Belki daha iyisi gelir. E, bu da çok kötü geldi yine.
Bir daha denedik şansımızı. Aynen, bu biraz daha okey. Tabii e, burada veri sayısı az. Sadece on tane veri var. O yüzden e, böyle eğri gibi değil de daha çok basamak gibi geliyor. Ama veri sayınız artarsa, yani bunu çizdirmiş olduğunuz veri noktalarınız artarsa e, daha böyle eğrimsi bir yapı gelecektir. Siz kendiniz gerçek bir veri üzerinde istiyorsanız e, gerçek bir model özelinde bir deneyip bakabilirsiniz. E, nasıl geliyor şeklinde belirtmiş olayım. Şimdi A U C hesaplamak için de iki tane yöntemimiz var. E, biri direkt şu şekilde A U C diye importladığımız, diğeri de e, R O C A U C score olarak importlamış olduğumuz. Şimdi A U C'la direkt işlem yapacaksanız burada F P R ve T P R'yi vermeniz gerekiyor. Bunlar ne? Bunlar şurada dönen değerler. Bakın şu ikisini R O C curve e, hesapladığınızda dönense F P R, T P R değerlerini A U C olarak A U C'un içerisinde verirseniz A U C skoru hesaplarsınız. Ya da direkt ben hiç böyle R O C curve falan çizdirmeyeceğim, Ben direkt Y ve Y prediction üzerinden A U C hesaplayacağım diyorsanız da R O C A U C score yapıyorsunuz. Yani bu hem e, R O C'u uyguluyor hem A U C'u uyguluyor şeklinde kendiniz bakabilirsiniz. Bakın ikisini de çalıştırayım şu şekilde. E, ikisinin sonucunun birebir aynı gelmiş olduğunu görün. Yani A U C score hesaplamak da bu iki yöntemle mümkün şeklinde belirtmiş olayım. Bu video bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.